Aleykümselam amca.
Hoş geldiniz, hoş geldin.
Hoş bulduk amca. Nasılsınız?
Hamdolsun, sen nasılsın, iyisin?
Sağ olun, bereketli olsun.
Allah abi, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Memleketlere.
Düzce.
Düzce, hey maşallah.
Evet. Sizin amca bura.
Benim abi.
Kaman.
Tamam. Tamam abi.
Nasıl? Ürünler nasıl?
Abi Allah bin bereket versin bize.
Güzel, hayırlı olsun.
Allah bin bereket versin abi.
Bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Yüklemiş bak götürüyor.
He,
Hasat başladı.
He?
Hasat zamanı artık.
Başladı abi. Bundan sonra durulmaz. Durulmaz abi.
Amcam görüşürüz. Memnun oldum.
Abi görüşürüz. Cidden yemeğe gidelim.
Sağ olun.
Valla. E benim şu başka ev var ya bana ben.
Evet amca.
Gelin misafirim ol. Başında yerim var.
Sağ olun amca. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Başında yerim var. Sağ ol abi.
Kolay gelsin tekrar.
Tamam. Oldu abi.